Sıvıların buhar basıncı bildiğimiz üzere sıvının kendi buharının sıvı yüzeyine uyguladığı basınçtı. Sıvıların buhar basıncı sıvılar için ayırt edici bir özellikti ve sıvının içerisinde çözünmüş bir maddeye bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor. Sıvıda çözünen madde uçucu değilse, tuz, şeker gibi, potasyum nitrat gibi katı bir madde ise sıvının buhar basıncında azalmaya neden oluyor. Eğer alkol gibi sudan daha uçucu olan bir madde suyun içerisinde çözünürse bu sefer uçucu olan madde buhar basıncını yükseltiyor. Alkolü suda çözdüğümüz zaman karışımın buhar basıncı suya göre daha yükselmiş olur. Yani uçucu madde buhar basıncını arttırmıştır. Peki ne kadar düşürür, ne kadar arttırır şeklindeki düşünceye Fransız bilim adamı Raoult bir yaklaşımda bulunmuş. Demiş ki bir maddenin buhar basıncındaki değişim maddenin karışım içerisindeki mol kesriyle doğru orantılıdır. Hemen buradan yola çıkarak da şöyle söylüyoruz. Karışım içerisinde P sıfır olarak simgelediğimiz durum bize maddenin saf halinin buhar basıncını sembolize etsin. Bizim P olarak ifade edeceğimiz durum maddenin karışımdaki buhar basıncını sembolize etsin. X sıfır diye bahsettiğimiz şey ise maddenin karışımdaki mol kesri olarak bizim karşımıza gelsin. Hemen bunlara baktığımızda Raoult yasasının bize söylediği durum şudur. Diyor ki bir maddenin karışım içerisindeki buhar basıncı o maddenin saf haldeki buhar basıncı ile karışım içerisindeki mol kesrinin çarpımına eşittir diyor. Buradan Raoult yasasına devam ettiğimizde hemen şunu görüyoruz. A gibi bir sıvı madde ile B gibi bir sıvı maddeyi karıştırırsak eğer bir kabın içerisinde bunların birbirindeki çözünüp çözünmeme olayı çok önemli değil. İkisi de sıvı olmasından dolayı burada A B şeklinde bir karışım elde ediyoruz. Hemen diyoruz ki karışım içerisindeki A maddesinin buhar basıncı saf A'nın buhar basıncıyla karışımdaki A'nın mol kesrinin çarpımına eşittir.
B maddesinin karışımdaki buhar basıncı da doğal olarak B'nin saf haldeki buhar basıncı ile karışımdaki mol kesrinin çarpımına eşittir. Peki biz buradaki A ve B maddelerinin karışım içerisindeki buhar basınç değerlerini bulup topladığımız zaman bu da bizim karışımımızın buhar basıncını bize vermiş oluyor diyoruz. Buradan gördüğünüz üzere buradan gördüğünüz üzere bizim buhar basıncıyla ilgili sorularımız karşımıza geliyor. Hemen bakıyorum. Benzen ve saf suyun yirmi beşteki buhar basınçları sırasıyla doksan beş ve yirmi milimetre civadır. Benzen ve saf suyun mol kesirlerinin olduğu bir çözeltide toplam buhar basıncı kaç milimetre civadır diye bir sorumuz bize gelmiş. Hemen diyorum ki bu karışımın içerisinde benzen adını verdiğimiz bir madde var. Benzenin karışımdaki buhar basıncını bulmak demek, benzenin saf buhar basıncı ile mol kesrini ne yapmak demek? Çarpmak demektir. Hemen yazıyorum. Benzenin saf haldeki buhar basıncının doksan beş ve mol kesrinin sıfır virgül dört olduğunu bilmek, çarpımın sonucu bize karışımdaki benzenin otuz sekiz milimetre civa basınç yapacağını gösterir. Peki bu karışımın içerisinde su yok mu? Var. Hemen diyoruz ki suyun saf haldeki buhar basıncı çarpı karışımdaki mol kesri demeliyiz. Saf haldeki buhar basıncının yirmi ve mol kesrinin sıfır virgül altı olduğunu belirttiklerine göre on iki milimetre civada karışımdaki su basınç yapacaktır. E doğal olarak bizim buradaki benzen ve suyumuzun toplamdaki yaptığı basınç karışımın basıncı olup bu değer ikisinin toplamı olup elli milimetre civaya eşit olacaktır ki sorunun cevabı D seçeneğinde bize sunulmuştur. Diğer bir sorumuz, hemen devam ediyoruz. Şimdi ikinci sorumuzda bir farklı kriterimiz var. Bir tuzlu su çözeltisinden bahsediliyor. Biraz önceki sorumuzda benzen ve su karışımından bahsetmiştik. Her ikisi de sıvı madde olmasından dolayı bunların ikisi de buharlaşır. Doğal olarak karışımın buhar basıncı ikisinin toplamıdır. Yalnız buradaki tuzlu su karışımındaki durum şudur. Bizim suyumuzun buhar basıncı ile tuzumuzun buhar basıncının toplamıdır. Ancak tuz katı bir madde olduğu için buharlaşmayacaktır. Doğal olarak buhar basıncı nedir? Sıfırdır. E peki bu durumda karışımımızın buhar basıncı aslında suyun buhar basıncı olup bu suyun saf haldeki suyun saf haldeki buhar basıncı ile Suyumuzun mol kesrinin çarpımına eşittir. Şimdi sorunun bizden istediği şey şu: bir tuzlu su çözeltisinin buhar basıncı düşmesini bulabilmek için bana gerekli olan şartlardan bir tanesi suyun saf buhar basıncıdır. Birinci öncülde bunu bize vermiş. Birincisi kesinlikle gerekli. İkinci lazım olan şey ise suyun mol kesridir. Peki suyun mol kesrini doğrudan vermemiş. Ancak biz biliyoruz ki karışım içerisindeki bulunan maddelerin mol kesirlerinin toplamı daima bire eşittir. E peki ikinci öncülümüzde bizim için tuzun mol kesri belliyse ben buradan suyun mol kesrini ne yapabilirim? Bulabilirim. E suyun mol kesrini de bulmakla birlikte birinci ve ikinci öncülün aynı anda bilinmesi buhar basıncındaki düşmeyi bulmaya yeterli bir sonuçtur diyoruz. C seçeneğinde de bunu belirtmişler diyoruz. Buhar basıncıyla ilgili üçüncü bir sorumuza geçiyoruz. Buhar basıncı düşmesindeki üçüncü sorumuz. Burada bir e, karışıklık olmuş. Oda koşullarında sırasıyla demek istemiş. Bir yazım yanlışı çok önemli bir durumu ifade etmez bizim için. Oda koşullarında sırasıyla saf etil alkol ve suyun buhar basınçları bize verilmiş. Oda koşullarında kütlece yüzde kırk altılık bir etil alkol kolonyasından bahsetmiş. Biliyoruz ki kolonya alkol ve su karışımıdır. Alkol ve su karışımında kütlece yüzde kırk altılık bir etil alkolden bahsediyorsa hemen şöyle bir durum değerlendirmesi yaparım. Benim yüz gram kolonyam olsa idi bunun kaç gramı alkol olurdu? kırk altı gramı alkol olurdu. Peki bu ne alkol? Etil alkol. Hepimizin bildiği gibi C iki H beş O H'tır. Peki toplam kolonyamı yüz gram olsaydı diye düşünürsem elli dört gram da bunun içerisinde ne olması gerekir? Su. Peki biz buhar basıncı hesabında kütleden mi yola çıkıyoruz? Hayır. Bize mol kesri lazım. Mol kesri için de önce mollerini bulmamız gerekiyor. Hemen diyorum ki etil alkol kırk altı gramdır ve verilen karbon, oksijen, hidrojen değerlerinden hesaplandığında etil alkolün mol kütlesi de kırk altı yaptığı için bu karışımın içerisinde bir mol etil alkol vardır. Peki su kaç moldür sorusunu aradığımız cevap elli dört gram suyum var. Mol kütlesi on sekiz olmasından dolayı üç mol su içermektedir. Hemen yazdım. Alkolün mol kesri, alkolün mol sayısı bölü toplam mol sayısı olduğu için bir mol alkol var. bir mol alkol üç mol suyla birleştiği için toplam dört mol yapar. O zaman diyoruz ki bir bölü dörttür alkolün mol kesri. Peki suyun mol kesri toplam su moleküllerinin mol sayısının toplamı oranıdır. Bu oranda mol kesirlerinin toplamı bir yapacağı için ya da diğerlerine yazarsak üç bölü dört olduğu görülecektir. Hemen şimdi Alkolün kolonyadaki buhar basıncını bulmaya geldik. Çünkü mol kesrini biliyoruz. Peki saf alkolümüzün buhar basıncı seksenmiş. Karışımdaki mol kesri bir bölü dörtmüş. O zaman diyorum ki bir bölü dört ise bizim yirmi milimetre civa kolonyadaki alkol basınç yapar. Peki su toplamı yirmi. Peki karışımın üç bölü kaçı? dördü. Çok özür diliyorum. otuz milimetre civa olarak verilmiş suyun buhar basıncı üç bölü dördü. Burası da bizim için yirmi iki buçuk milimetre civa suyun basınç yapacağını gösterir. Peki kolonya dediğim zaman toplamları olacaktır. O zaman bu kolonyanın buhar basıncı bizim için kırk iki buçuk milimetre civa olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik donma noktası ve kaynama noktasındaki değişimlere. Daha önce de belirttiğimiz gibi çözünen katı madde ise donma noktasını düşürür, kaynama noktasındaysa artışa neden olur. Eğer biz donma noktasındaki alçalmayı belirlemek istiyorsak buna kriyoskopi yöntemi, kaynama noktasındaki yükselmeyi belirlemek istiyorsak bunun adına ise ebuliyoskopi yöntemi adını biz veriyoruz arkadaşlar. Peki burada nasıl bir yol izlenir? Biliyoruz ki çözeltilerin bütün özellikleri toplam tanecik derişimine bağlıdır. Toplam tanecik derişimine bağlıdır. Hemen diyorum ki e, kaynama noktasını arttırmak için ne yaparsınız? Kaynama noktasını arttırmak için bir, P sıfır arttırırsınız. iki, toplam tanecik derişimini arttırırsınız. Peki donma noktasını azaltmak için ne yaparsınız? Donma noktasını azaltmak için toplam taneciklerin derişimini arttırırsınız. Bu bizim için önemli bir nokta. İkinci bir önemli nokta ise şudur. Sulu çözeltilerde bir molal tanecik derişimi, bir molal tanecik derişimi kaynama noktasını sıfır virgül elli iki santigrat arttırırken Donma noktasını bir virgül seksen altı santigrat azaltır. Arkadaşlar bu bilgi aslında tam anlamıyla bilmemiz gereken bir bilgi değil. Sadece içindeki çözünmüş tanecik derişimi artarsa kaynama noktasının artacağını, donma noktasının azalacağını bilmek yeterli. Sorularda bize kaynama noktası artış sabiti olarak ebuliyoskopi sabiti adı altında kaynama noktası yükselmesi altında sıfır virgül elli iki santigrat bölü molalite üzeri eksi bir, donma noktası azalma sabiti olarak bir virgül seksen altı santigrat bölü molalite eksi bir olarak bu değerler bize belirtilecektir. Bu değerlerin anlamı şuna geliyor. bir molal derişim sıfır virgül elli iki yükseltir, bir molallik katı madde derişimi bir virgül seksen altı düşürür anlamına bizim için geliyor.